Merhaba arkadaşlar. Öncelikle tüm herkese bol kazançlı günler ve haftalar geçirmesini diliyorum. Hızlıca dolar tarafına, gram altın tarafına ve ons altın tarafına gün içi hareketlerde bir bakalım. Ne gibi gelişmeler olabilir? Tabii ki piyasalardaki haber akışlarını özellikle takip ediyoruz. Kısaca hızlıca değerlendirmek gerekirse arkadaşlar, öncelikle dolar tarafından başlayalım. E, geçtiğimiz günlerde belirttiğim rakamlar vardı. Onlar hala geçerliliğini koruyor. Peki şu anda e, dolar yatırımcısının dikkat etmesi gerekenler neler olabilir? Tabii ki bunlar benim sadece kendi şahsi görüşlerimdir. Arkadaşlar her zaman yanılma payı vardır, unutmayın. Şimdi bizim burada Bermuda şeytan üçgenimiz var. Ben, ben bunun ismini böyle koyuyorum. Peki neden böyle? Yukarı hareketlerde de ben üst kanal direncini takip ediyorum. Aşağı hareketlerde de hem destek kanallarını takip etmiş oluyorum böylelikle. Şu anda e, güncel olarak dolar kurumuz sekiz yetmiş civarlarında falan ufak bir geri çekilme yaptı. Peki neden bu geri çekilme? Aslında geri çekilmenin sinyalini veriyordu. Yani bir nevi kar satışları diyebiliriz biz buna. Tabii ki nereye kadar devam edebilir? Şöylece bakacak olursak arkadaş, kısaca rakamlara göz atalım hemen. Şurada bizim önemli aslında bakın. Yani üçgenimizin önemli bir destek noktası var. Yani ben size şöyle hiza edeyim bunu. Şu çizgiyi şu şekilde çektiğim zaman ortalama sekiz elli bir, sekiz elli iki yani şu bant civarlarına denk geliyor. Buraların altına gün kapanışları yapıp yani sert bir şekilde kalıcılık sağlamadığı sürece e, dolar tarafında yön değişti diyemeyiz. Peki burası bizim önemli dikkat etmemiz rakamlardan birisi. Şu, şuradaki çizgiyi de biraz daha böyle yukarı taşırsak buralara güçlü bir desteğimiz oluşuyor arkadaşlar. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde bu destek kanalı sert bir şekilde kırılmıştı ve tekrar tepkiyi alarak yukarı yönlü işlemlerini gerçekleştirdi. Şu anda dikkat etmeniz gereken yani ilk rakamlardan birisi sekiz altmış altı civarıdır. Yani buranın altına sarkarsa bir ihtimal şuralarda durabilir. Yani en kötü ihtimalle arkadaşlar dediğim gibi şuranın altına kapanışlar gelmediği sürece dolar tarafında bir sıkıntı gözükmüyor şimdilik. Tabi sadece izleyip görüyoruz. Yani bizim karşımıza ne gibi sonuçlar çıkacak. O yüzden yani buralarda işlem yapacak arkadaşlar yani hesaplarını hangi bölgelerden girebilirim veya da çıkabilirim diye bir şekilde yani dengede tutarlarsa daha sağlıklı olacaktır. Çünkü tekrar ediyorum, bizim yanılma payımız her zaman vardır. Eğer ki yukarı yönlü hareketlere devam edeceksek daha önceden belirttiğim gibi sekiz doksan iki civarları gündemde olabilir. Oran üzerinde dokuz yirmi civarı olabilir. Oranın da üzerinde arkadaşlar çanak hedefi olan on otuz hedefi var. Tabii ki bunlar hemen gerçekleşecek diye bir kaide yok arkadaşlar. Yani her şeyin bir zamanı olacaktır. Örnek veriyorum. sekiz doksan iki hedefini aldıktan sonra mutlaka belirli bir düzeyde dinlenme molasına geçecektir diye tahmin ediyorum. Sadece fiyatları yakından takip ediyoruz. Kimsenin zarar etmesini istemiyorum arkadaşlar. Yani elimden geldiği sürece gördüğümü aktarmaya çalışıyorum. Tabii ki yani hata payımız her zaman var. Hızlıca bir de hemen ons altın tarafına göz atalım. Bakalım ne gibi hareketler olabilir veya bizi nereler bekliyor. Ons altın tarafında ise geçenlerde söylediğim gibi bin yedi yüz elli altına yani günlük kovalayan arkadaşlar dikkatli olsun diye. Yani çok şükür o bölgeleri görmedi. Yani aslında bir nevi şu bin yedi yüz seksen üzerinde tutunması da ümit verici diyebiliriz arkadaşlar. Peki bundan sonraki zaten arkadaşlar hedeflerinde ne olabilecek? Buradaki alan gitgide daralıyor. Hatta şunu haftalıkta bakalım. Yani biraz daha sağlıklı olması açısından bakın arkadaşlar şu üçgenin alanı gitgide daralıyor. Yani apex bölgesine yaklaştık. Artık kırılımını nereye doğru yapacak bunu takip ediyoruz. Yani geçtiğimiz günlerdeki yaptığı gibi kırılımı yapıp pullback yapıp geri mi dönecek? Gerçi öyle bir ihtimal olabilir mi bilmiyoruz. Sadece takip ediyoruz. Önemli nokta hani bin yedi yüz seksen üzerinde kalsın. Yani şimdilik biraz daha rahat. Tabii ki şurada bin yedi yüz doksan yedi civarları falan var ama yani ben buraları geçeceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani biraz sabırlı olmakta fayda var. Asıl satıcılı bölge yani şu herkesin şuradan mesela aldığı boyun çizgisi vardı. Örnek veriyorum. Kaba taslak bin sekiz yüz on dört bin sekiz yüz on beş civarı. Tabii ki buradaki kırılımı sert bir şekilde yapıp buranın üzerine atarsa zaten kuvvetli bir şekilde, hacimli bir şekilde deneyebileceği hedefler arkadaşlar bin sekiz yüz elli elli bir civarı olacaktır muhtemelen. Yani buradaki tepkiyi ölçüyoruz. Tabii ilk etapta şuranın üzerine kalıcılığını sağladığı zaman daha bir rahat nefes alacak ons altın yatırımcı sadece biraz daha sabırla izlesin, panik işlemlerden kaçınsın. Ons altın tarafında bakın şurada bir uyumsuzluğumuz var arkadaşlar. Yani R S I tarafı bu uyumsuzluğu bize gösteriyor. Yani bir nevi sinyallerini verdi. Bakalım, hatta şunu saatlikte alalım. Yani saatlikte biraz daha rahat gözükür diye tahmin ediyorum. Bak, bakıyor musunuz? Fiyatlar düşüyor ve R S I bunu kabullenmiyor. Yani bir nevi pozitif uyumsuzluk. Ondan sonra zaten tepki alımları biraz kuvvetlenmeye başlıyor arkadaşlar. Bizim için önemli noktalardan biri, en azından şu bin yedi yüz seksen üzerinde kaldı çok şükür. Tabii ki ileriki dönemlerde ben hala yani ileri yönde, yani yukarı yönde bir trendin başlayacağını tahmin ediyorum. Tabii ki bu benim şahsi görüşümdür. Yani tahminen Temmuz gibi başlayıp Eylül gibi aşağı yukarı orada bir trend bitirim yapabilirler. Tabii ki o anki gündemi de takip etmek lazım. Her zaman zaten fiyatlara göre bir gündem oluşturulur. O gündemde zaten ne oldu ne bitti derken trend birden dönebilir. Yani şimdi bir de hızlıca gram altın tarafından bir bakalım duruma. Aslında gram altın tarafında söylediklerim hala geçerliliğini koruyor arkadaşlar. Yani geçtiğimiz günlerde veyahut da uzun bir süredir söylüyorum arkadaşlar, şu bölgenin altında, yani dört yüz doksan beş dört yüz doksan artık şu bölgenin önemli bir destek noktamız arkadaşlar. Yani şu bölgenin altında kalıcılık sağlayıp kapanışlar yapmadığı sürece gram altın tarafı yani umut verici düzeyde. Ama arkadaşlar peki yalnız iş burada bitmiyor. Yani şurada biz şu anda bir kulp oluşturuyor muyuz? Buna bakıyoruz. Yani durum şu anda onu gösteriyor. Peki bunun teyidi için arkadaşlar gram altın tarafında yükselişin, bakın tekrar ediyorum, teyidi için beş yüz on beş ve beş yüz yirmi taraflarının ilk etapta geçilmesi ve kalıcılık sağlanması gerekiyor. Çünkü bu rakamlar geçilmediği sürece hani pek yükselişin yani mümkün olabileceği durumlar söz konusu olur mu tartışılır. Peki diyelim ki bu rakamlar geçildi, yükseliş başladı diyebilir miyiz? Tabii ki hayır. Eğer ki trendin yukarı yönde dönmesi için asıl zaten önemli olan nokta beş yüz kırk bir seviyesidir. Buranın bakın arkadaşlar kalıcı bir şekilde kırılarak ve üzerinde ka- kapanışlar yapıp tutunması gerekiyor ki o zaman trend döndü diyebiliriz. Buraya gelene kadar ilk etapta bizim arkadaşlar beş yüz on beşi beş yüz yirmili kritik bir bölgemiz var. Hatta onun üzerinde beş yüz otuz beş bandımız var. Yani bu, buraları pek beş yüz otuz beşi pek saymıyorum. Şuraya bakıyorum. Önemli nokta bu. Eğer trend yukarıya doğru dönecekse buranın üzerinde kesinlikle kalmamız şart.
Tabii ki biz burada e, <clears throat> olaya şurada fincan veyahut da çanak kulp olarak bakıyoruz. Neden özellikle bu beş yüz kırk bir seviyesi bizim için çok önemli? Arkadaşlar çünkü e, buranın üzerine gelmezse ben burada farklı bir oluşum ararım. Yani şöyle farklı bir oluşum derken gram altın yatırımcısı için yani bakın şöyle yaparsam şu işi haftalıkta haftalık bazda baktığımda ben burada farklı bir oluşum ararım. İkili tepe oluşumunu yani göz önünde bulundururum. O yüzden bu rakam bizim için çok önemli. Eğer ki buranın üzerine geçemezsek arkadaşlar, yani şu bölgeyi kırdığımız anda yani yönümüzün aşağı olması kuvvetle muhtemel. O yüzden panik işlemlerden kaçının. Yani yatırım kararlarınızı lütfen arkadaşlar kendiniz verin. Yani hangi bölgelerden girebilirim veya girmeyebilirim diye. Çünkü bizim de yanılma payımız vardır. Altın tarafında bir ralli başlayacaksa, hani bir yükseliş trendi, özellikle ons altın tarafının bin sekiz yüzlü rakamların üzerinde olması şart arkadaşlar. Ons altın tarafı güçlenmediği sürece e, dolar bacağı ile gram altın belirli seviyede yükseliş kat edebilir ve balansta, dengede durur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Herkese bol kazançlar. Arkadaşlar hoşça kalın.